Her şeyi icat eden adam. Ona böyle diyorlar. Haksız da değiller. Salim amca 73 yaşında. İlkokul mezunu ama bir mucit.
Çocuk olunca bir karyola yapayım dedim ona.
Her şey acaba bebeğime beşik yapabilir miyim sorusuyla başlamış. Eline aldığı ahşabı bir daha bırakmamış. Başka şeyler var mı bunlardan sonra? Önce beşik, sonra sandalye, masa derken evin tüm eşyası onun elinden çıkmış. Yetmemiş, acaba bunları bir makine yapabilir mi deyip bir ahşap yontma makinesi icat etmiş.
Giderken o dedim kendisi alsa olur mu acaba falan.
Bunu mu yaptın sonra?
Ha, bunu yaptım sonradan.
Bu makine verdiğiniz örneği alıyor, aynısını çıkarıyor. İlk icadı çocukken yaptığı örekeymiş. Onu da bir tezek karşılığı satmış. Son icadı da deprem zili. Bu basit makine ilk sallantıdan itibaren zil çalıyor ve depremden haberdar ediyor. Salim amca 15 yaşına kadar çobanlık yapmış. Sonrasında patronlara çok kazandırmış ama kendisi hep işçi kalmış. Bunca zahmete rağmen işçi kalmak seni üzmedi mi diye sorunca bir çocuk heyecanıyla makinelerini gösterdi ve şöyle dedi. Çok param olmadı ama mutlu bir hayat yaşadım. Hayatın anlamı bu değil mi zaten? Ardına dönüp bakınca mutlu bir geçmiş görmek.